Hepinize merhaba arkadaşlar, Kuzenler Gmaer kanalına hoş geldiniz. Ben Berat.
Ben de Mert.
Bugün sizlerle birlikte ve Mert'le birlikte arkadaşlar şey e, adı neydi?
Survival Games.
Survival Games oynuyoruz arkadaşlar. Survival, Survival Games dört adlı map'teyiz. Orada yok bu serverda. Bu arada arkadaşlar kanka bu server'ın adı neydi?
Burada var ama.
Sky.
Sky Battle'da Centrix P V P diye geçiyor.
Aa, buraya düşürdük. Evet arkadaşlar, böyle bir serverda oynuyoruz.
Centrix.
Premiumsuz bir server. Yani premium alamayacak olan arkadaşlar oynayabilir.
Aynen.
Diyelim onu da hemen şöyle oyunumuza başladık.
Kılıç tamam, süper.
Kılıç çıktı.
İtemleri giy istersen.
Şöyle. Şöyle giyeyim kanka. Başka adam akıllı bir şey.
Hayır, o kask.
Kaskımızı da giyelim.
Aynen, şu an durumumuz iyi. Makro falan çıkmazsa. Yani hacker, hacker. Burada yoktu.
Aynen. Burada da o daha deminki yer.
Şu aşağıda var. Aşağıda var kanka.
Burada var mı? Ha, şurada solda vardı değil mi?
Sol solda. Ama.
Al al tamam.
Bot neydi?
Hı? Altın. Dediğimiz gibi arkadaşlar yanında Telha da var bu arada. Telha ses ver.
Sen ver.
Vermek istemiyor, tamam.
Vermek istemiyorum. Dikkat et buraya.
İnşallah adam seni buraya kapar.
Beddua etme lan.
Beddua etme.
Tepeye mi çıkacağım?
Aha, orada bir tane yer vardı ya kanka.
Aynen. Orada double chest yok.
Var.
Aynen te adam var.
Double hatırlamıyorum. Şurada tepede bakalım.
Oha.
İn lan yiyorsa.
Aynen aynen. Peki dur, tepeye çıktım.
Ya.
Onun adı ne?
Ha?
Okey. Atlarsın. Tamam, atlamıyor mu?
Ha.
Niye? Ha, oğlum buradan çıkın zaten.
Ben pro değilim.
Oradan dur. Okla okla. And the pearl.
Kardeşim çıkacağım mı?
Çıkacağım mı, polis mi çağırayım?
Çıktı bak.
Oha.
Oha.
Hı, yemek ye.
Hayır hayır, geri çekil geri çekil.
Adam zorlayacak.
Bu arada arkadaşlar birazcık ses gelebilir. Aşağıda çalışma gibi bir şey var.
Okla.
İnşaat yok da.
Yani aynen. Şey. Adam şey yapıyor.
Ya.
Şu an bence gitme, dört kalbim var. O.
Rejenlenir.
Tamam da.
Kanka çıktı adam zaten ya. Giderim.
Adam adam.
Aa gitmiş, çıkmamış.
Kanka kaç bence, kaç.
Kaç. Şöyle geri çekilelim.
Bence aşağı in.
Şuradaki chest'i alayım.
Aşağı.
Şurada bir chest vardı sanırım.
Dikkat et, dikkat et. Gapple çıkarsa gelir. Hayır.
Var ya, öleceğim ha.
Bak oldu ya.
İnşallah.
Bence çok dikkat et. Adam seni öldürebilir.
Şu anda var ya üç buçuk atıyor götüm.
Hmm. Dikkat et buralar. Şurada chest olması gerek.
Yok ama.
Hayır hayır şurada. Sağa. Git.
Şuradaydı galiba.
Aynen. Şurada şurada. Hem, hem burada var.
Şurada gördüm gördüm.
Hem de ileride. Kötü. Yemek ye. Havuç ye yemek. Hem bence oradaki chest var. Şurada var.
Nerede kanka?
İleride. Heh.
Ben bu seslerin yerini pek bilmiyorum.
Alma bence. Ha, ekmek.
Gerçi crafting table buluruz belki.
Ses sesi geldi.
Aynen.
Ne?
Chest var. Şurada adam var bence. İçeride oluyor.
Bak yukarıda bir tane şey var. Ses.
Bok da çıkabilir.
Altta biri küfür etti.
Şurada bir adam var.
Takmıyoruz hiç. Nerede?
Şurada tepede. Galiba.
Göremedim ben. Nerede nerede?
At gördüm sanki.
Aa sağda sağda. Çık sen. Şurada chest var, şurada chest var.
Yok ya.
Nerede?
Geç şurada.
Bak şuradan, şuradan ağaca atla.
Aa. Ağaca at doğru. Şurada. Şurada sağda. İyi kaçtık oradan atla. Şuradan şimdi çık. Şurada tepe. Şurada şuradan. Şuradan. Çık. Hayır oğlum çıkılıyor.
Çıkılmıyor galiba. Boşver.
Hadi tepeye bak.
Orada chest vardı belki şuraya şuraya şey çıkabilir yani.
Şurada chest var arkada. Gir. Şu traktörün arkasında.
Talha çıkmaya da bilir ama.
Traktörün arkasında. Şurada vardı. Heh. Almışlar.
Abi ya ok çıksın.
Hı.
Ok çıksın.
Aynen yedi tane okum var ama.
Kaç kişi kalmış?
Dört kişi var.
Üç kişi kalmış.
Dört. Ha sen de biliyorsun. Aynen. Bak onu yemek.
Oğlum çok acık oluyor lan burada.
Ne?
Çok acık oluyor burada.
Aa, çok kötü oldu.
Neden?
Buradan da ses gelecek.
Nerede?
Hoparlörden.
Olsun. Gelirse arkadaşlar kusura bakmayın çünkü hoparlöre bağlı oyunun sesi.
Yani şu an başka bir... Aa adam.
Şu anda telhalardayız. Telhaların bilgisayarındayım.
Chestler inşallah açılır.
Açılıyordu zaten ya. Ben bilerek gitmedim orada.
Stick var.
Sıcak.
Bir şey yapabilir.
Allah.
Çok ses geliyor olabilir değil mi?
Bir saniye arkadaşlar, ben bir oyunun sesini kısayım.
Evet.
Bayağı kısık aslında. Her şeyden açmıştık ya.
Yani.
Neyse.
Yani.
Şu şeye gitsem mi kanka, oraya almışlar mıdır?
Nereye? Şuraya git bence. Soldan git. Sağa git. Şu ileridekinden gir.
M C sekizde
Hayır hayır şuradan şuradan. Nasıl
Ne?
Tamam geç şuradan şuradan oğlum. Geç. Heh. Fazla ses var.
Şurada chest olması gerek. Almışlardır, almamışlar.
O almışlar. Onu yedek olarak al.
Dur şurada dursun.
Al. Tepede de var. Burada yok. Tepede var. Çık merdivenden. Hemen sağda. Olması gerekti. Yok ama.
Bence Efe'nin şey dokuza koy.
Sol.
Şurada var.
Ama aa, adam.
Adam.
Bence film aman. Adam gelecek buraya.
Bence
Adamı yakabilirsen kapının orada.
Tamam şeye git, ağaca aç, ağaca aç.
Adam gelecek kapının önünü yık.
Gelmiyor, gelmiyor, gelmeyecek.
Geliyor kanka, geliyor bak. Geliyor.
Taktik yapayım mı adam?
Ha, hayır hayır hayır. Git. Yak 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 hemen.
Arkasından çıkacağım.
Tamam dur. Çek bas.
Ulan!
Oha hey hey.
What?
Ha ya öldür öldür.
Abi lag oluyor, lag oluyor.
Bakta bakta bakta.
Hayır.
Bakta bakta vur vur.
Bende lag var galiba.
Aldır.
Kestim.
Gel bak. Git itemi giy. İtemi şuna giy.
Lan oğlum yemek.
Oğlum bize çıktı.
Diamond!
Bize çıktı. Ya al onu, onu al. Giy.
Tamam oğlum sakin ol.
Korktum ya. At. Aa. Aa.
Elmas attık yanlışlıkla.
Alt. on saniye var. Aa, demir kılıç yapabilirdin.
Gerçi elmas ne işime yarayacak.
Alırsan süper olur bak. Belki direkt başlıyor, tamam mı?
Zaten Diamond'a ihtiyacımız yok ya.
Gapple falan yok. Direkt başladı. Git git başladı.
Başladı mı?
Aha, git öldür. Bekle al.
Ama canım az. Canım az.
üç, iki, bir. Ha ortada bekle. Arkana arkana kim ne yaparsın? Hadi alırsın. Alırsın. Bu noob bu.
Burada yakılmıyor.
Noob sanırım. Ve ve G G.
G G.
G G. Süperdi.
Oh kazandık.
Tamam. Süperdi. Ne dedi?
Bitirelim istersen videoyu.
Aynen.
Ne?
Tamam.
Okuyamıyoruz. Ne? <laughs> O kadar İngilizcem yok.
<laughs> Kazandı falan de.
Winning yazıyor, kazandık, onu anladık, tamam yeter. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videolarda videolarımızda görüşmek üzere. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve en önemlisi de kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdi hoşçakalın.
Bay bay.
Bay bay.